Hepinize selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Dijitsu elli inç Ultra H D Smart, yani akıllı bir televizyon arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Haydi videomuza geçelim. İlk başta size şu kumandayı göstermek istiyorum. Televizyonumuzun orijinal kumandası kutudan beraber çıkıyor ve şöyle, e, hala netlemedi. Şöyle netlerse, evet, şöyle bakabilirsiniz. Dik bir şekilde de şöyle gösterelim. Hoş bir kumanda, tüm ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Sadece ve sadece benim dikkatimi çeken şey, tabi bu videoda, e, iyi ve kötü taraflarını anlatmak gerekiyor. Çünkü siz buna para verip alıyorsunuz. Şu gördüğünüz üst tuşu biraz böyle, e, gecikme yapıyor. Yani gecikme dediğim tam basmıyor gibi. Bende bir sorun olabilir. Umarım siz böyle bir şey yaşamazsınız. Çok da bir, e, bana kötü bir yanı yok ama alt tuşu daha iyi. Bu birazcık daha ağır kalıyor. Hemen televizyonumuz şöyle ana ekranı netleyip Smart T V özelliğimizi gösterelim. Kumandayı da şöyle yanımıza koyalım ve, e, gecikme süresini hep birlikte bakalım. Smart T V bölümündeyiz. Yani bu akıllı Android kısımdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi App Store var. Buna bir girelim. Burada uygulamalarımızın hepsi çıkıyor. Şöyle. Ben, e, YouTube, Netflix falan bunların hepsini buradan yükledim. Şöyle gördüğünüz gibi işinize yarayacak. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Burada bir takılma donma zaten yok. Televizyonun kendisinde de bir takılma donma yok. Ses kalitesi olarak hepsi çok iyi. Bu videoda zaten size hepsini göstereceğim. Hemen televizyonumuzun, e, genel özelliklerine geçelim. Şuradan cihaz tercihleri diyelim ve sistem hakkında. Televizyonumuz Android dokuz bir cihaz arkadaşlar. Yani Android bir sürüme sahip. dört çekirdekli güzel bir televizyon. Ben pek anlamıyorum buradan ama şöyle kendi ismimizi de yazabiliyorsunuz buraya. Her neyse, buradan çıkalım. Televizyon kanallarımıza gelelim öncelikle. Şimdi burada televizyon kanallarımızı, e, kurduktan sonra Kanal yedi H D buraya açmışız. Şöyle Enter tuşuna bastıktan sonra kumandamızı da şöyle gösterelim. Yukarı tuşuna basıyorum. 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 Ya bazen, e, algılamıyor dostlarım, öyle söyleyeyim ama genel itibariyle güzel. Bu da T R T dört K. Şöyle görüntü kalitesine hep birlikte bakabiliriz.
Güvesi olarak da isimlendiriliyor.
Biraz da ses verelim.
Sadece Anadolu'nun değil, Avrupa'nın da en büyük güvesidir.
Ses kalitesini de inceleyin.
Evet, şuradan en sağ üstten sesi kapattık. Televizyon kanallarımız bu şekilde. Şimdi televizyon kanallarımızda tepkime süresine bakalım. Şu gördüğünüz iki tuş, e, kanal değiştirmeye yarıyor dostlarım. Şu üstteki alt kanala geçer. Bastım, e, açıldı. Şöyle sesini de açayım.
Hissettik. Tüm zorluklara rağmen üretmekten büyük
Kısalım biraz. Buradaki iki kanal çalışmıyor. T V sekize geçtik.
Için tüm karides taco yaptım.
Bastım. Değişti. Bastım. Değişti. Ee, televizyon kanallarında da hızlı bir geçiş, e, söz konusu.
Arabayı bilse ben bilirdim onların Hele bir gelip görür onlar.
Yani fiyatına göre, tabii fiyat performans ürünü olduğu için gerçekten televizyon kaliteli.
Yine yaşayacağız.
Bastım geçti. Bastım yine değişti.
Ya
Gibi gibi. Ee, televizyon kanalları bu şekilde.
Onlar Bu bizim için çok önemli.
Şuradaki home tuşundan, ortada bir home tuşu var. Buna bastıktan sonra Android kısma geçiyoruz. Yani Smart T V bölümüne geçebiliriz dostlarım. Size göstermek istediğim, e, yine eksik bir yön var. Burada tabii YouTube, Netflix falan bunların hepsi var ama önce ben Netflix'e gir-, girmek istiyorum. Netflix'in kötü bir yanı var dostlarım. Onu göstermek istiyorum sizlere. Şimdi Netflix'te diğer uygulamalarda bu yön tuşlarıyla hareket ettirebiliyorsunuz. Ama Netflix'te bakın gördüğünüz gibi aşağı yukarı ne sağa sola hiçbir şey olmuyor. Şu en altta mouse tuşu var. Kamera kumandayı netlemiyor. Kusura bakmayın, e, iki nesne olduğu için. Mouse tuşuyla böyle aşağı inebiliyorsunuz. Sağa sola, e, geçebiliyorsunuz dostlarım. Mouse nerede? Ha, şurada gördüğünüz gibi. Şöyle. Ama, e, bunun da bir çözümü var. Kablosuz mouse alırsanız yirmi liraya bunu, e, çok güzel bir şekilde çözebiliyorsunuz. Çünkü U S B girişi var. üç tane H D M I var, V G A var. Bir sürü girişi var. Mouse'u ben buradan kapatıyorum. YouTube'a giriyorum. YouTube açılma süremiz beş saniye, altı saniyeyi buluyor dostlarım. Burada benim bakmış olduğum videolar var. Ee, şuradan hemen dört K bir video açalım. Siz de hep beraber bir görüntü kalitesini inceleyin.
Dostlar, gördüğünüz gibi ses ve görüntü kalitesi bu şekildeydi. Yani siz buradan izlediğiniz kadarıyla ne kadar anlayabiliyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten karşınızda bu televizyon durunca görüntü kalitesini tamamen dört K olduğunu hissedebiliyorsunuz. Televizyon zaten dört K'yı destekliyor. Bunun da bilgilendirmesini verelim. Dostlarım, bu bölümde ise televizyonumuzun incelik, e, kablo giriş çıkışları vesaire bütün özelliklerine yakından bakacağımız, e, bir bölüme geçiyoruz. Şöyle yandan, e, baktığımız zaman incelik bu şekilde, kalınlık, incelik bu şekilde. Buradan manuel olarak, e, açma kapama tuşlarını da görebiliyorsunuz. Şöyle. Alttan baktığımız zaman, e, ayaklarımız bu şekilde. Şöyle yakından gösterelim her şeyi. Markamız burada. Televizyonun arkasında dostlarım, şurada görmüş olduğunuz gibi üç tane H D M I çıkışı var. E, V G A girişi var. Altta, e, alt kısmı göstermiyorum. V G A var. E, L N B kablosunun girişleri var. Yani bir sürü giriş var. İnternet kablomuzun da, e, girişleri var. Şuradan gördüğünüz gibi internete bağladım ben. Ayrıca televizyonumuzda Wi-Fi de var. Hemen, e, televizyonumuzun H D M I, kaç tane H D M I olduğunu göstereyim. üç tane H D M I var televizyonda. E, gördüğünüz gibi ünitemizin üstünde bir de PlayStation var. Hemen PlayStation'da açıp sizlerle ufak bir oyun oynayıp onun da görüntü kalitesini göstereceğim. Evet, PlayStation setup'ımızı kurduk. Benim elimde PlayStation üç var. E, imkan olsaydı dört alırdık. E, dört gerçekten çok güzel. bin seksen piksel gösteriyor. Ama PlayStation üç bildiğiniz gibi eski olduğu için yedi yüz yirmi, e, pikselde oyunlarımızı oynatıyor. Şöyle geçiş hızlarına bakalım. PlayStation'ımız gayet güzel. Hiçbir takılma donma yok. Size şuradan, e, ne açalım? P E S iki bin on üç benim en sevdiğim oyun ama şöyle, hmm, Batman'i açayım. Batman vardı, o güzel. Evet dostlar, geldik Batman'in oynayış videosuna. Şöyle, e, şu arkada düşmanlar olacaktı. Evet. Hemen şöyle escape diyerek atlıyoruz. Hocam siz bayağı fazlasınız ama ya. Bu oyun da nasıl oynanıyordu arkadaş, unuttum ya. Dur, şuradan atlamamız gerekiyor. Gelin lan buraya. Kimsiniz lan siz? L çarpı çarpı diyor. Tamam, bunlar şey ya, kaçan adamlar. Okey. Şöyle şunlara bir vuralım abi. Gel lan buraya. Sizin abiniz ne bedeller ödedi lan buraya gelmek için ha? Arkadaşlar bu arada oyun videolarına devam edeceğim. Ha artist, şimdi yukarı bir... Ya şu yukarı bir tane şey atıyordu ya. Nerede o abi?
Yukarılara falan tırmanıyordum ben ama onları unuttum. Oo, harekete bak. Hocam ne güzel hareketler bunlar ya. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi oynayış videosu da bu şekilde. Yani kaliteli ama PlayStation dört olsa daha da kaliteli olabilirdi. Sesi falan da duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Hocam, ooo ne yumruk attım be kardeşim ya. Aha. Ulan yakıştı mı lan? Senin gibi delikanlı adama. Evet dostlarım, televizyon incelememizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz veya neler düşündüyseniz bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Bu televizyonla ilgili en fazla bir video daha gelecek. O da kanal kurulumu vesaire, daha detaylı bir bilgilendirme olacak T V kanalları ile ilgili. Onun dışında kafanıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtin. Kesinlikle her yoruma cevap vereceğimi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.